Evet değerli izleyicilerimiz, bir kırık testi okuması gününden daha hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru sizlerin, bizlerin ve bütün müminlerin üzerine olsun inşallah. Bu hafta sizlerle insanın kendini keşfi ve kullukta derinlik diye aslında bütün insanoğlunun ciddi bir meselesi, bütün müminlerin ve biz hizmet erlerinin yaptığımız işi, hakikatini daha iyi anlama adına çok önemli bir ders olduğunu düşünüyorum. Ve bu başlık aslında hocamız iki küçük kelime cümlede ciddi bir icaz sanatı yapmış. Çünkü birbiriyle çok ciddi alakası olan bir mesele. İnsanın kendini keşfetmesi için kullukta derinleşmesi gerekiyor. Kullukta derinleşmesi için de kişinin kendisini keşfetmesi gerekiyor diyen hocamıza yöneltilen soruyla başlayalım inşallah. Soru: İnsanın Allah'la irtibat ve kullukta derinleşmesinin kendini bilmesi ve keşfetmesiyle mümkün olacağı ifade ediliyor. İzah eder misiniz? Cevap: Arapçada adetler terk edilmez şeklinde bir söz vardır. Bundan adetlerin terki helakete götüren sebeplerdendir disiplini çıkarılmıştır. Bu açıdan eğer bir mümin illa bir şeyi adet haline getirecekse Allah Celle Celaluhu ile münasebeti adına ortaya koyması gereken ibadet-ü taatleri asla terk edemeyeceği adetler haline getirmelidir. Şayet insan ibadet-ü taati ve Allah'la sıkı münasebetiyle böyle bir keyfiyeti elde eder de onu vicdanının iç derinliği haline getirebilirse, bir kısım hak dostlarının bir an huzur gaybubeti yaşarsam ölürüm mülazasına ulaşabilir. Burada cevap olarak hocamız ilk önce Arapçada bulunan bir sözden bahsetmiş ve onunla konuyu bağdaştırmış. Şimdi biz kullukta derinleşebilme adına ilk önce yapmamız gereken şeyin Allah'la olan irtibatımızı kavileştirmemiz gerektiğinden bahsediyor hocamız arkadaşlar. Bunun için de insanın huy haline getirdiği şeyler vardır veya yapmadığında eksikliğini hissettiği. Bu işte günümüzde işte sabah kalktığında kahve içmediğinde eksikliğini hisseder mesela birçok insan onu içtiği zaman rahatlar. Çünkü o ciddi bir alışkanlık haline gelmiştir. Bunun gibi birçok şeyi yani aklınıza getirebilirsiniz. İşte diyor gerçek bir müminin yapması gereken şeyse diyor bir şeyleri adet haline getirecekse bu da Allah'la olan irtibatını destekleyecek ibadetlerini ve Allah'ın emirlerini adet haline getirmeli ki onu yapmadığında büyük zatların dediği gibi hani ola ki Allah'tan bir an bile olsun ayrı düşerim korkusuyla o endişeyi taşıyabilmesidir diyor. Bu yüzden birinci olarak hani kullukta derinliğin birinci adımı Allah'la irtibatını derinleştirmek. Ve şimdi başlığa baktığımızda kendini keşfiyle kullukta derinleşmeyi hocamız bu konuda bize anlatacak. Kendini keşfetmesiyle alakalı da şimdi insanın ciddi bir muamma olduğunu ve çok mükemmel bir yapıda olduğunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Ama bunu işte daha iyi bilen insan diyor, o mükemmelliği ve o mükemmelliğin arkasındaki o mükemmel yaratıcıyı göreceği için kulluğu da daha derinleşecektir diyor. Fakat bu mükemmelliği görmekle beraber hani ola ki ters tepebilir yani, hani insanoğlu şunu da diyebilir: ben ne kadar mükemmel bir varlığım, hani neden bir yaratıcıya ihtiyacım olsun veya işte ben bu kadar zekiyken, bu kadar kuvvetliyken bütün işte dünyayı parmağımın ucunda oynatabilirim deyip aslında kibre ve gurura kapılıp Allah'tan uzaklaşmaya da tehlikesi var. İşte bunun için kendini keşfiyle beraber kullukta derinleşmesi için yapması gereken bir şey daha, onu da hakikat mesleği ve tevazu başlığıyla anlatıyor hocamız bize. Hakikat yolcusunun kalp ve ruh ufkunda seyahat ederken ulaştığı mertebeyi hiçbir zaman yeterli görmeyip sürekli daha yukarıları hedeflemesi çok önemlidir. Fakat bu sözümüzle onun bir kısım harikulade şeyler sergileyerek kendini ifade etmesi değil, Yüce Allah'ı Celle Celaluhu bilip tanıması ve onun huzurunda kendisini bir hiç olarak görmesi adına derinleşmesini kastediyoruz. Evet, burada hani kişinin kendi mükemmelliğini görmesi ve o yolda ilerlemesinden bahsederken hani insanın böyle mucizelerle, işte harikulade şeylerle kullukta derinleşme hedefinin de olmaması gerektiğini anlatıyor hocamız. Çünkü bu da ayrı bir tehlikedir. İnsan ne kadar yükselirse o seviyesini, mertebesini koruması zorlaşacaktır. Ve bu ayrı bir tehlikedir. Yani insanın mucizeler sergileyip de gene o tevazu ve mahfiyet içinde bulunması da daha zorlaşacaktır. Bunun için hani insan kendi mükemmelliğini keşfederken gayesinin bunlardan ziyade sıradan bir mümin olma ve hani tevazuyla beraber o kullukta derinleşme. Çünkü biz baktığımız zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve hemen biricik arkadaşları ashab-ı kirama baktığımız zaman değerli izleyicilerimiz, hani hiçbirinin öyle mucizeleri, harikulade hallerinin olmadığını görüyoruz biz. Hepsi hak katında çok çok mübarek, çok yüce insanlar, fakat kendileri insanlar içinde bir insan olmayı tercih etmişler ve bununla hani tevazuları, mahfiyetleriyle kullukta derinleşmeyi tercih etmişlerdir. O yüzden bir diğer dikkat edilmesi gereken şey de hakikat mesleğine gönül vermiş insanların tevazuyla yeryüzünde hareket etmesi. Peki Hani derinleşme adına kullukta kendimizi bilme ile ne alakası olabilir derken burada gene hocamız ayrı bir başlıkta şöyle işliyor. Kendini bilmeyen Rabbini de bilemez. Hadis diye rivayet edilen nefsini bilen Rabbini de bilir. Sözünde ifade edildiği gibi fizyolojik yapısıyla, vicdanıyla ve onun dört rüknü olan irade, latife-i Rabbaniye, kalp, zihin ve hissiyle birlikte kendini tahlil ve analiz eden insan Rabbini daha iyi bilir. Bu sözün mefhumu muhalifi alınacak olursa kendini bilmeyen Rabbini de bilemez demektir. O halde insanın Rabbini bilmesi için kendisinin ne olduğunu bilmesi lazımdır. Hazreti Pir'in ifadesiyle insan öyle mükemmel bir fabrikadır ki onun her parçası bir diğeriyle ciddi tenasüp içindedir. Aynı zamanda bu varlık kainatla da çok ciddi bir tenasüp içindedir diyen hocamız, insanın gene kendini keşfiyle beraber kendini keşfinden sonra kainatı keşfe de çıkacağı bir yolculuk olduğundan bahsediyor. Çünkü insan bir kere bir muammanın kapısını açtıktan sonra, o gizemli sırlı kapıyı açtıktan sonra doymayacaktır. Devam etmeyi arzu edecektir farklı şeylerin keşfi adına. Ve bu keşifler de arttıkça aslında Rabbisinin büyüklüğü, kendisini yaratanın büyüklüğü ve kendisinin acizliğini de daha net idrak edecektir. Bunun için insanın Üstad Hazretleri birçok yerde de bahsettiği gibi insanı bir fabrikaya benzetiyor. Bütün organlarının, bütün latifelerinin birbiriyle ciddi bir münasebeti, hani birinin işlevini yitirmesi diğerine de zarar vereceğini ve bununla beraber bütün kainatla da insanoğlunun bir ilişki içinde bulunduğunu, bunun örnekleri çok çok fazla hani artırabiliriz ama bunu hocalarımızın, ablalarımızın yaptığı risale derslerine bırakıyoruz. İşte kullukta derinleşmeyi arzu eden insanların yapması gereken en önemli şeylerden birinin de kendini keşfetmesi, kendiyle beraber de kainatla olan bağını keşfetmesi olduğunu hocamız burada bize anlatıyor. Ve burada gerçek hürriyet diye bir diğer başlığımızda da İnsan yüce yaratıcıyı tanıdıkça acaba o benden ne istiyor? Onun yakınlığına nasıl erebilirim? Sinemi onun iştiyakıyla nasıl doldurabilirim? Zira sinemi onun iştiyakıyla doldurmak benim vazifem. Onun da hakkıdır. Bu sinede sadece o tecelli etmeli, ondan gayrı her şeyi masivayı çıkarıp atmalı diyecek ve arayışını derinleştirecektir. Dediğimiz gibi değerli izleyicilerimiz, hani insan keşfettikçe kendisini, kainatı keşfettikçe kendisini yaratan Rabbisini daha yakından tanıyacaktır. Ve bu yakından tanımayla beraber de onun arzu ve isteklerine daha kulak açacaktır. Yaratılış gayesi nedir acaba? Bunu daha çok merak edecek ve bu yolda daha emin adımlarla ilerleyecektir. Bununla alakalı bize hocamız burada 3 sahabe efendimize örnek vermiş. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi Amr İbnül As. Amr İbnül As Hudeybiye sulhünden sonrasında Müslüman olmuştur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelmiştir. Tabii mahcup bir şekilde, çünkü uzun yıllar boyunca ciddi düşmanlık beslemiş ve zarar vermiştir Efendimiz'e de Müslümanlara da. Ama Müslüman olduktan sonra ciddi bir pişmanlık ve nedametle bunu dile getirmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona La ilahe illallah diyen kişinin bütün günahlarının affolacağı müjdesini vermiş ve artık daha fazla üzülmemesi gerektiğinden bahsetmiştir. Bununla beraber bir savaş esnasında öncesinde Amr İbni As'ı savaşa göndereceğini ve orada ciddi ganimetler elde edeceğini söyleyince o da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ya Resulallah ben hiçbir ganimet için değil sadece Allah rızası ve senin sevginle Müslüman oldum demiştir. Ve kullukta derinleşmesini, derinliğini bu şekilde Allah'a kul olarak gerçek hürriyete erdiğini ve bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olan bağlılığıyla dile getirmiştir. Gene meşhur bir sahabe efendimizin hikayesini anlatan hocamız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a savaş sonrası şeyler paylaştırıldığında, ganimetler paylaştırıldığında Ya Resulallah ben bunlar için Müslüman olmadım. Tam buradan bir ok yiyip şehit olma arzusuyla Müslüman oldum dediğini ve bir diğer savaşta da aynı sahabe efendimizin o boynundan yediği bir ok darbesiyle şehit olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize anlatıyor. Ve son olarak da Ebu Süfyan'ı örnek veriyor hocamız bize değerli izleyicilerimiz. Ebu Süfyan'la Mekke'nin fethine kadar biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve ashab-ı kirama ciddi sıkıntı yaşatmış insanlardan biridir. Ve Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olmuş. Gene öncesinde yaptıklarından ciddi pişmanlık duyarak ama sonrasında çok ciddi seviye kat etmiş ve kullukta ciddi bir derinleşme yakalamıştır. Bununla alakalı da Yermük Savaşı'nda gözüne yediği bir ok darbesiyle gözü düşmüştür, eline almıştır ve eline aldıktan sonra yazıklar olsun sana ki 70 sene boyunca Allah Resulü'nü ve hak dini görmedin diye böyle bir pişmanlığını dile getirmiştir. Ve bu insanların hiçbir şekilde dünyalık mal, mülk, menfaat, makam, mansıp hiçbir şeye talip olmadıklarını, sadece ve sadece Allah'a kul olma arzu ve isteğinde olduklarını biz görüyoruz. İnşallah bizler de Bu anlattığımız konuyla beraber kullukta derinleşme her birimizin asıl amacı, gayesi. Ama işte bunun için de hocamız bize çok güzel bir reçete sunuyor değerli izleyicilerimiz. Kişinin kendini keşfetmesi. Bunun için bol bol okuma, kendini geliştirme, seyretme. Yani insanoğlu tek kanatla uçamayacağı için hem dünyevi ilimler hem ahiret ilimleriyle kendimizi geliştirmeli. Evlatlarımızı o yönde bir eğitimle yetiştirmeli. Ve bunu da yaparken her daim Allah'ın rızasını kazanma gayesinde olmaya dikkat göstermeliyiz değerli izleyicilerimiz. Allah razı olsun seyrettiğiniz için bizleri. Bu haftayla beraber Yolun Kaderi kitabı isimli kitabımızı sonlandırıyoruz. Haftaya inşallah bir diğer kitabımıza devam edeceğiz hep beraber. Sizden ricamız bu videoların daha çok insana ulaşabilmesi adına kanalımıza abone olmanız, beğenmeniz, yorum yapmanız. Çünkü bunları yapınca YouTube'da görünür hale geliyoruz ve belki yalnız olan, hiç ulaşılamayan ablalara, abilere, arkadaşlara da ulaşmış oluyoruz. Bizim yaptığımız çok ufak bir gayret diye görüyorum ben değerli izleyicilerimiz. Ama her hafta bana yalnız olan arkadaşlarımdan, ablalarımdan çok güzel mesajlar geliyor. Ve açıkçası ben ve arkadaşlarım yaptığımız bu işin dediğim gibi küçük bir damla olduğunun farkındayız ama bu küçük damla sizlerin, bizlerin gayretiyle inşallah çok daha mahzun gönüle gireceğini ümit ediyoruz. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler.